Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bedava eşya kodlarını göstereceğim. Önceki videoda dediğim gibi. Hemen başlayalım arkadaşlar. Buraya e, Roblox Promo Codes yazıyorsunuz. Redeem Roblox Promo Codes diye bir kısım var. Bunu tıklıyorsunuz. Bu böyle Roblox'un kendi sitesi. Evet, ilk kodumuz arkadaşlar Tweet Roblox. Hepsi büyük oluyor böyle. Tweet Roblox yani orada çıkıyor. Ne olmadı niye? Tweet Roblox. Bu arkadaşlar. Redeem diyorsunuz. Evet, bu kodu kullandın diyor. Geçersiz kod. Yani kullandın diyor işte. Ee, diğer kod ise Spider Cola arkadaşlar. Spider Cola. Yazamadım. Evet, Spider Cola. Evet, bu kodu da kullandım diyor. Şimdi arkadaşlar bu kodların ne verdiğini hemen göstereyim ben size ne verdiğini. Hemen avatar kısmına gireyim. Zaten hatırlarsınız önceki videomu izlediyseniz. Hı. Ee, Twitch Roblox niye böyle oldu benim tipim? Neyse. Twitch Roblox olan bu şeyi veriyor arkadaşlar. Bu kuşu veriyor. Spider Cola olan ise bu şeyi veriyor. Böyle örümcek gibi değişik. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bay bay.